Sen orada ne yap dersen. Ay kız. Sen tam bakma lan. Onu koy ora. Koy onu ora. Ay kız. Koy. Koy ora. Tam tam. Bir. Ay kız.

Evet. Hmm. Neydi? Ört oranı ört güzelim. Gel orada değil. Dağıtmak olmaz. Olmaaaz. Cık cık Yok. Ne dişi? Bahçelerde işte? bakışalarda barın var. Ağlama heyvanlarım var. Şirin değil de kara gözlü. Hoş bakışlı yarım var. 오늘은 저는 쉐린디스까